yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra derin bir sessizliğe bürünen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener aylar süren sessizliğini zehir zemberek sözlerle bozdu. Merakla bekleniyordu bugünkü konuşması. En çok merak edilen de partisinin C H P'ye yeniden ittifak yapıp yapmayacağıydı. Akşener'in konuşmasında birçok manşet bununla ilgili aslında. Özeti ittifak ihtimaline partisinin tüm kapılarını kapattı Akşener. Gerekçelerini anlatırken de geçen seçimle ilgili yapılan hataları sıraladı. İtirafları defalarca dile getirdiği özür cümleleri takip etti. En sert sözlerinin hedefinde Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Koltuğundan başka bir şey düşünmemekle suçladı Kılıçdaroğlu'nu. Bu kadar uzun süre suskun kalmasını seçimin muhasebesini yapmak içindi diyerek açıkladı. Ben sustum ama yüzde altmışla kazanırız diyenler susmadı dedi. Yeni yol haritasını açıklarken de hedefinde yine Kılıçdaroğlu vardı. Birilerinin itirazına, kendisi için kariyer kovalayanlara harcayacak mesaimiz yok dedi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la ilgili ise istemkar cümleler kurdu Akşener. Adaylıklarını sağlayamadım çünkü bizim kadar yürekli olamadılar dedi ve bu sözlerle İmamoğlu'nun İstanbul İttifakı beklentisini de boşa çıkardı.
İYİ Parti olarak elbette kendi kadrolarımızla milletimizin huzuruna çıkacağız ve göreve talip olacağız.
İttifak için kapıları kapattı, tüm siyasi partileri de seçime ittifaksız girme çağrısı yaptı.
Gelin tüm siyasi partiler hep birlikte ayrı ayrı seçimlere girelim. Biz varız, sizleri de bekleriz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, muhalefetin günlerdir merakla beklediği o konuşmayı Büyük Taarruz'un yüz birinci yıl dönümünde Afyonkarahisar'da yaptı. Söze yeni bir yola çıkıyoruz diye başladı, yerel seçimlere kendi kadrolarımızla gireceğiz çıkışı yaptı.
Bu saatten sonra ne bizim ne de aziz milletimizin heba edecek oylarımız yok. Birilerinin ihtirasları uğruna boşa akıtacak terlerimiz yok. Kendisine kariyer kovalayanlar için harcayacak mesaimiz de yok.
Akşener bir saat on dakika süren konuşmasının büyük kısmında Kılıçdaroğlu başta olmak üzere koalisyon ortaklarını yerden yere vurdu.
Nefsinin esiri olanlarla uğraştık. Önce şahsım, önce ben diyenlerle uğraştık. Koltuğundan başka hiçbir şeyi düşünmeyenlerle uğraştık. O yankı odalarında ihanetle, hainlikle suçlandık.
Seçim yenilgisinin faturasını masadan kalkıp geri dönmesine kesenleri de unutmadı.
Ben sustum ama yüzde altmış ile kazanırız diyenler susmadı. Yüzsüz yüzsüz seçimin faturasını bize yüklemeye kalkıştılar. İYİ Parti'yi ve Meral Akşener'i günah keçisi ilan etmeye kalktılar.
Ve hakikati en yakından bilenler çıkıp da tek kelam etmedi. Allah'ım şahittir ki ne yaptıysam seçimleri kazanmak için yaptım.
İttifak ortaklarını kürsüden kendi çıkarlarını düşünmekle suçladı, bunu göremediği için seçmenden özür diledi.
Seçimleri kazanmak, Türkiye'yi düze çıkarmak için iktidarı sandıkta yenmenin yeterli olacağını düşündüm. Ama asıl sorunun kendi saflarımızda olduğunu göremedim. Bu nedenle Yüce Türk milletinden ve sizlerden özür diliyorum.
Akşener eleştirilerinde Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı da unutmadı.
Ben bu iki arkadaşımızın yolunu açmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Milletimizin bu tarihi çağrısına kulak vereceklerini düşündüm. Ama maalesef yanıldım. Keşke herkes bizler kadar fedakar, bizler kadar yürekli olabilseydi. Ama maalesef olamadılar.
Şimdi gözler Akşener'in açıklamalarına Kılıçdaroğlu'nun vereceği cevaba çevrildi.